Oyuna bir bakalım bakalım nasıl bir şeymiş. Biz bunu bir defa oynamıştık. İçerisinde çok fazla kan var, bilmem ne var falan filan demiştik ama ilk oyunumuzda o kadar çok rastlamamıştık. Bakın burada da diyor kırılan kemikler, parçalanan vücutlar görebilirsiniz diyor. Dikkat edin diyor o yüzden oynarken. Girişi değiştirmişler, güzel. Start. Aa, bak başlangıcı değiştirmişler harbiden. WASD ile ilerleyebilirsin diyor. Bir tık fizyoterapi alıyormuşum gibi hareket ediyorum ama olsun. Q ve E ile de objeler alabiliyormuşum. Az Şam'dan da aldım. Oo, Nil Hanım gelmiş efendim, hoş geldiniz. Gelmeyi unutmuşum abi ya. Olsun olsun, sıkıntı yok. Yeni başladık biz de. Bak vurma mekaniğini değiştirmiş arkadaşlar. Ben ilk oyunu oynadığımda bu bir anda vurmaya geçiyordu. Bak artık vurması daha güzel olmuş. Bunu beğendim. Bir dakika, QE diyor da. Aynen. Elimde bak. Elimde varsa şu ben bir kameramı alacağım izninizle, özür dilerim. Atıyorum elimde bir eşya var. Bir de o yani Q'ya bastığımda sol elimdekini, E'ye bastığımda da sağ elimdekini bırakıyorum. Ama elim boşsa bir daha Q'ya bastığımda veyahut da E'ye bastığımda onu alıyor direkt. O da güzel. Allah, ne aldık biz? E. Baltamı ver. Tamam. Elindeki eşyaları savurmak için diyor basılı tut ve savur diyor. İkisiyle de vurabiliyorum. Güzel. Okay. And then is it? Dur, şeyi alabiliyor muyum varili? Yok, seni almak istemiyorum. What the? Oğlum korktum lan, Allah senin ama. Bana bak oğlum. Tamam, şamdanla vurduğum için alamadık. Bir daha restart diyorum. Bak. Ölüp doğma şeylerini de değiştirmiş adam. Oğlum bu eleman birine benziyor ama kime benzetiyorum ben bunu ya? Sen de gel abi. Şimdi bak yandı bak o.
Nereden geldi o? Koşa da biliyorum. Onu söylemiyor bana. Ben az önce şu kalkanı alacaktım. Heh. Oğlum adam ne almış lan öyle? Lan nasıl kafana vuramam ya? Sen şimdi naneyi yemedin mi? Sen şimdi naneyi yemedin mi? Fırlatmak için çift mi tıkla? Nasıl ya? Yo. Aa, kalkana vuruyorum. Gel gel diye. Bak CTRL ile eğilebiliyormuşum. Şurada bir şey var. X ile silah değiştirebiliyorum. Tamam. Onu da ver abi. Bunu da ver. Tamam. Şimdi bir dakika, bende mi bir sıkıntı var anlamadım ama. Arkadaşlar sol kliğe bastığımda sağ elimi oynatıyorum. Sağ kliğe bastığımda sol elimi oynatıyorum. O ayarlardan değişebilir sanki ama hani az önce ben ondan yanıldım. Tamam, bunlar da bitti. Şimdi nereye gideceğiz? Tamam, E ile Q ile tekrardan al bırak yapabilirsin diyor. Oğlum ben baltayı ters tutuyormuşum gibi ya. Ama olsun. R ile inventory koymuşlar lan az. Tamam, ne var ki burada? Ulan o...
Ne olacak lan? Gel buraya. Allah adamı bak. Tamam neyse hadi garibana vurmak olmaz. Ne, G ile mi dedi? Tam G ile pes ediyormuşuz. Efendim öleceğimizi anlıyorsak eğer G ile pes ediyormuşuz. Okay, this is the new level. Ne oluyor lan? Allah. <laughs> Oğlum elimdekini görmüyor mu? Bıçakla geliyorsun ya. Dona bak. Sen kralın soytarısı mısın lan? Ha? Neye göre atak yapıyorum acaba anlamadım ben. Yani neye göre çok vuruyorum? Oy çok fazla vurdum lan az önce. Okay. Where's next? Where's next? There's something here. What is that? Bu ne? Okay. Birini tokatlama eşyası buldum ama zıplayabiliyor muyum? Zıplama yok. O ne lan? Allah. Allah. Dur çok seri vuruyor bu. Dur. Us. Oğlum kaçma. <laughs> Gel.
Bununla da vurması zor ya. O ayakkabı aldım. Ne işime yarayacak bilmiyorum ama. Devam. Oy! Oğlum ben bunu adam zannetmiştim lan. Böyle daha iyi olduk. Böyle daha iyi olduk. R dediğin ultidir ya. Aynen. Ya inventory bak, inventory var ama ben inventory hala anlamadım bu arada. İyi, kendime zarar veremiyorum. Devam edelim. Oy. 10.000 insan, yani oyun insanı şey ediyor. Psikopat ediyor. Ayakkabı almıştım ben zaten. Başka bir şey daha var mı orada? Yok. Bırak. Bıçağım nerede benim? Şurada. Devam. Abi sen oğlum benden değil oyundan korkun ya. Bak oyunlar insanı nasıl etkiliyor görüyorsunuz değil mi? Yoksa ben normalde hiç böyle şeyler yapmam. Oğlum alsana.
Başka var mı lan? Ha? What is that? Masayı bırak. Ha, almışım. Şeyi merak ediyorum. Bıçağı tutup atabiliyor muyuz acaba? Sen kimsin lan? Ha, sen... Tam bıçağı tutup atmak yokmuş. Onları arkadaşlar böyle inventory alıyormuşum. Okey. Oyunun bir amacı var mı ya? Ölene kadar gidiyor mu? Oyun şu anda arkadaşlar şey... Lan bırak. Lan bırak. <laughs> Oyun şu an deneme sürümünde arkadaşlar. O yüzden dolayıdır ki hani burada şu an kendimizi test ediyoruz. Yani oyun nasıl bir şey diye test ediyoruz. Hatası, sıkıntısı var mı diye. 9-5 gibi tarzında bir şeyler yazıyor. Ne olduğunu anlamadım ben ama. Normalde biz bu oyuna ilk girdiğimizde biliyorsunuz arenada başlamıştık. Karakterimizi düzenleyebiliyorduk, şey yapabiliyorduk. Ama silah yok mu? Dur şunu alacağız o zaman. Ver. Tamam, bana adam verin. Mra. Çok çok fenayım. Şurada bir ışık var. Şimdi buraya geldiğimizde illa bir adam da geliyor. Ben eşyaları almayacağım. Aha geldi. O, lan, dur kafama vurma oğlum. Kafama ne vuruyorsun ya? Ulan silahı da attık dur. <laughs> O ya da dur. Senin şey nerede? Lan senin zılgıt nerede? Onu da mı attım ben? Nereye gönderdim ya? Ya onun elindeki uzun şeyi de Şam'dan da alacaktım. Böyle tam bir Elden Ring boss'u gibi olacaktım ama yapamadık.
Ya şu elimdeki şeyin boyutuna bir kere baksana ya. Salak. Salak. Dur kalkıyor lan bu. Kalk hadi kalk. Ya savurmasını hiç beğenmedim. Bak ilk mouse'un olduğu noktaya savursa bari, tamam mı? Savuruyorum başka bir yerlere gidiyor karakter. Bu ölmüştür herhalde ya, devam edelim. Aha. Bak bu adam uzakçı bizi indirecek he. Lan bırak. I'm sorry. I am so sorry. <coughs> Oğlum bu şey tahtaymış ya. Ama daha hızlı savruluyor. Şurada bir ışık var. Biri gelmiyor değil mi lan? Dur. Bırak şunu. <laughs> Lan ayrıl şuradan. <laughs> Come on. Aa, bu ne? <laughs> We just begin. Aha. Gel bakayım. As burada da varmış. Allah. O ne lan? Dur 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 dur. Dur dur dur, bununla değil. Geliyor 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 geliyor. Oy! Seni gidi. Vur lan vur.
Ya bu çok saçma ya. Şunu al. Let's go. Oyunu bak beğendim he. Arenada sürekli fight bitiyordu. Bir anda ölebiliyorduk. Bunda bir sıkıntı yok. No mercy. No mercy. Neredesin? Gene mi çapa? Bırak çapayı. Bir kişi daha haklayıp arkadaşlar incelemeyi bitireceğim. 20 dakika olmuş ya. Siz oynamayın. Pek de böyle oynanılası bir oyun değil ve de hani hikayesi yok, bir şey yok. Şu anlık bir daha belirtelim. Deneme sürümünde olduğu için. Şurada bir ışık görmüştüm. Oraya doğru gideceğim. Pantolonum çok leke oldu. Hello. Give me that shit. Hello. Ah, there you are. Ah. Efendim, şöyle bir çıkalım. Continue quit var. Continue diyelim. Başka ilerleyemiyor muyuz? Bu kadar galiba. Restart var tekrardan. Bir quit atacağım bakayım. Ana sayfaya mı atacak yoksa oyundan mı atacak? Oyunumuzun ismi Half Sword. Biz daha önce oynamıştık. Arena'da oynamıştık. Onun da olma sebebi köşeye bir yerlere koyarım nasıl bir şey diye. Şu anlık oynanılabilir mi? Hani böyle bir deneyimlemek için sizler de girebilirsiniz. Çünkü silah savurması falan bir tık zor. Hani sizler de ben de bakacağım falan diyebilir. Mesela bakın karakter bir tık hani Neyse, çok fazla konuşmak istemiyorum. Efendim, oynamak isterseniz deneyimleyebilirsiniz. Steam'de şu an ücretsiz demosu mevcut. Sizler de girip oynayabilirsiniz. Daha tam sürümü çıkmadı. Ha, menüye git diyor. Bakalım var mı acaba bizim arena kısmımız? Yok. Sadece deneyimleme açısından vardır demiş. Efendim, oyun kontrolü izlediniz. Bir başka oyunda görüşmek üzere diyelim.